Sevgili Kanal Maraş izleyicileri, bugün e, Elbistan Belediyesi'ndeyiz. Elbistan Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Gürbüz'le birlikteyiz. Kanal Maraş ekibi olarak hem hayırlı olsun dileklerimizi iletmek hem de gelecek beş yılda Elbistan'ı nasıl görmek istediğini hiç olmazsa birinci ağızdan duyalım istiyoruz. Öncelikle Kanal Maraş olarak e, tebrik ediyoruz. Başkanlığınızı otuz bir Mart seçimlerinden sonra aldığınız başarıyı önce tebrik ediyoruz. Tabii başkanım, siz bir teknokrat kökenlisiniz. İşte Fatih Mehmet Güven başkanım gibi, Hayrettin Güngör başkanım gibi. Bu bir Elbistan için şans. Yani biz e, <laughs> gazeteciler olarak biz bunu böyle değerlendiriyoruz. E, Elbistan gelecek beş yılda e, nasıl hayal ediyorsunuz?
Öncelikle Kanal Maraş ekibine e, bu kampanya sürecinde göstermiş oldukları duyarlı yayıncılık ve vermiş oldukları destek nedeniyle de şahsınızda teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sizleri Elbistan'da ağırlamak, Elbistan Belediyesi'nde ağırlamaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum.
Bir mukabele, sağ olun.
Biz Elbistan'ı kadim bir şehir olarak kendi gelenekleri, folkloru oluşmuş, efendim tarihte bir medeniyet üretmiş şehir olarak görüyoruz. Dulkadiroğlu Beyliği'nin merkezi olan, bir coğrafyanın kalbi olan bir şehir Elbistan. Kayseri'den Elazığ'a, Sivas'tan Suriye'ye, Irak'a kadar büyük bir coğrafyanın merkezi olmuş. Osmanlı'ya e, sultanlar vermiş. on üç sultan Osmanlı'ya gelin olarak vermiş. Yavuz Sultan Selim Han aslen ana vatanı Elbistan'dır. Ayşe Sultan'ın oğludur. Fatih Sultan Mehmet Han'ın eşi Elbistanlıdır. Hülasa şunu söylemek istiyorum. Elbistan kendi değerlerini, medeniyet çizgisini oluşturmuş. Hem Osmanlı'ya hem de bulunduğu coğrafyadan dünyanın diğer coğrafyalarına bu ışığı saçmış bir e, kenttir. Bizim tüm amacımız, hedefimiz şehri daha yaşanabilir. Sosyal ve kültürel altyapısı tamamlanmış, eğitimle ilgili sorunlarını çözmüş, e, büyükşehir e, belediyemizden yeterli desteği alacağımıza tüm kalbimle inanıyorum. Bu vesileyle AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Mahir Ünal Beyefendi'ye de huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Sayın Bakanımız son sekiz yılda yapılan yatırımlarla Elbistan'ı adeta il düzeyine çıkardı. Devletten çok büyük destek aldık biz, yatırımlar aldık. Elbistan'da eksik olan özel sektör yatırımları Ve belediye yatırımları. Şimdi biz özel sektörle beraber belediyenin kalkınma yönünü önceleyen yatırımları yaptığımızda Elbistan'ı çok farklı bir noktaya getireceğiz. Sahip olmuş olduğu potansiyelle Kahramanmaraş'la, Malatya'yla, Sivas'la, hülasa yakın coğrafyayla rekabet gücü yüksek olan bir şehir Elbistan. Potansiyeli yüksek. Bunu çok iyi değerlendirmek durumundayız. Enerjinin başkenti Elbistan'dır Türkiye'de. Bu çok iddialı bir cümle gibi gelebilir ama şöyle bir bakın sahip olduğu potansiyele, yaklaşık on iki milyar dolarlık bir havzanın merkezinde Elbistan. Dünyanın en büyük altıncı rezervi linyit de Elbistan'da. Elbistan'dan bazı madenlerimizi biz ihraç ediyoruz. Hindistan'a, Çin'e, Dubai'ye. Hülasa biz bunları yatırıma döndürdüğümüzde, yani ham maddeyi üretime de Elbistan'da döndürdüğümüzde, sanayimizi, madenimizi, ihtisas O S B'lerimizi, efendim e, seracılıkla ilgili, tarımla ilgili yapmayı planladığımız çalışmaları burada hayata geçirdiğimizde, özellikle tekstili de önemsiyorum. Elbistan kalkınması ile ilgili daha kalıcı çözümleri üretecek, günübirlik sorunlarını değil, artık elli yıllık sorunlarını çözmüş bir kent olacak. Biz bunu hedefliyoruz. E, istihdamla ilgili, e, sanayileşme ve üretme ile ilgili hedeflerimiz var. Burada da yerel yönetim tabii ki tek başına bütün bunların hepsini çözebilecek bir aygıt değil. E, hükümetimizle beraber, büyükşehirimizle beraber, özel sektörümüzle beraber, hemşehrilerimizle beraber el ele verip bunun öncüsü olacağız, lokomotif gücü olacağız, e, itekleyen biz olacağız. Bunun dışında tarihi misyonundan bahsettim. Dulkadiroğlu Beyliği'nin merkezini, yani tarihi kent merkezini de ayağa kaldırmak gibi bir hedefimiz var. Bugün Çarşı Atik Camii'nin, Ulu Camii'nin, efendim Himmet Baba Camii'nin, at, e, onların oluşturmuş olduğu o üçgenden Kızılcoba'ya kadar olan alanı zaten e, Sayın Bakanımız e, koruma amaçlı imar planlarını yaptırdı. Biz de onun o imar planlarının, Çekül Vakfı'nın yapmış olduğu stratejik planları uygulama planlarıyla bütünleştirecek, hem doğal güzelliklerini hem tarihi zenginliklerini turizme kazandıracağız. Burada çok iddialıyız.
Baş, başkanım, ben hiç araya girmedim. O kadar güzel e, anlattınız ki gerçekten Elbistan e, sizin nezdinde şanslı bir ilçe konumunda, benim gözlemlediğim o. E, yoldan da gelirken Sayın Fatih Başkanıma dedim ki e, bunu bir anekdot olarak bir araya girim. Elektrik alacak mıyım dedim e, Mehmet Gürbüz Başkan'dan dedim. Alırsın elektrik dedi. Gerçekten sevgili seyirciler, e, Elbistan şanslı. Yani Kanal Maraş olarak ben Mustafa Karaslan olarak ben elektrik aldım. E, e, biraz önce de e, Ceyhan'ın doğduğu yere vardık. Orada bir çekim yaptık.
Pınarbaşı.
E, sizin de daha önceden buraya ait bir proje e, hayalinizin olduğu veya çalışmanızın olduğunu biliyorum. E, bu yöreyle ilgili kısaca bir bilgi verir misiniz?
Şimdi Pınarbaşı'nda bizim hayata geçirmek istediğimiz çalışma sadece havzanın korunması değil. Havzayı koruyacağız, orayı temizleyeceğiz, temiz tutacağız. Ama bir de o bölgeyi artık sadece Elbistan'ın hizmet aldığı değil, bölgenin de tamamen böyle cazibe merkezi haline gelebilecek şekilde yatağını büyütmek istiyoruz. Yani bir gölete dönüştürmek istiyoruz. Gölete dönüştürmekten kastım yaklaşık şu andaki e, havzanın büyüklüğün en az on kat büyüklüğünde bir gölet haline getirmek.
Yani bir Abant gibi.
Evet, Abant e, modeli üzerinde duruyoruz ve etrafını da ağaçlandıracağız. E, Elbistan'ın hem e, iklimsel, folklorel e, imkanlarını zenginleştirmek hem de e, hava kirliliğini önlemek adına oradaki su ögesini ve ağaçları biz yoğun olarak kullanmak zorundayız. Yani Pınarbaşı'nı daha yaşanabilir hale getirmek zorundayız.
Çevresi otellerle dolu.
Tabii. Şimdi e, o yatırımlar tabii turizm yatırımları e, olarak hayata geçebilir.
Evet.
Biz bunları tamamladıktan sonra, ama orası istiyoruz ki e, yakın coğrafyadan da insanların gelip hizmet aldıkları, o görsel güzellikten faydalandıkları bir yer olsun. Elbistan e, çok potansiyeli büyük bir kent derken e, doğal güzellikleri, efendim sahip olmuş olduğu su kaynakları açısından da öyle. İçerisinden Ceyhan Nehri doğuyor.
Değil mi?
Efendim Hurman Çayı Elbistan'dan geçiyor. Söğütlü öyle, Samsat öyle. Dolayısıyla yaklaşık dört tane akarsuyu barındıran bir şehir. Şöyle bir plan projemiz var. Bunu e, lansman toplantımızda da ifade etmiştim ben. Pınarbaşı'ndan Söğütlü'ye kadar buluştuğu noktada, oradan Tepebaşı'na kadar Elbistan'a bir yeşil kuşak geçirmek istiyoruz. Yani kesintisiz bir yeşil alan. E, Pınarbaşı'ndan başlayacak ta Tepebaşı'na kadar Elbistan'ı çepeçevre saracak ve bunun tamamen de e, efendim daha yaşanabilir sosyal alanlarla donatacağız. Rekreasyon alanlarıyla donatacağız. İnsanlar sadece Pınarbaşı'nda efendim e, piknik yapmaya gelsinler istemiyoruz. Tepebaşı'nda da, Söğütlü'de de efendim e, onun dışında bu havzanın uzantısı olan, akarsuyun uzantısı olan diğer alanlarda da e, düzenleyeceğimiz rekreatif alanlarla yaşanabilir bir e, sosyal imkanları geniş bir Elbistan hayalimiz var.
Hayal ediyorsun.
Bunu inşallah hayata geçireceğiz. Hatta e, şöyle söylemiştim ben e, lansman toplantısında. Pınarbaşı'nda bisiklete binen bir delikanlı o yeşili hiç bozmadan bisiklet yoluyla efendim tepe başına kadar gidebilmeli.
Biz e, tabii bir takım e, ekonomik sıkıntıları olabilir. Kamulaştırma ile ilgili ya da bunu hayata geçirme ile ilgili bütçelemede bir sorun olabilir. Bunu etaplar halinde hayata geçireceğiz. E, bir çocuk köyü projemiz var. Mesela e, bunu Ceyhan'ın kenarında yapmak istiyoruz. Rekreasyon içinde yapmak istiyoruz. Çocuklar hem yeşil alanla bütünleşsin hem de Ceyhan Nehri'nin daha yaşasın istiyoruz. Yani suya bakmayalım, suyu yaşayalım, ayaklarımızı suya basalım <laughs> istiyoruz.
Başkanım, şimdi ben Elbistan Belediyesi'ne ilk defa geliyorum. Kanal Maraş ekibi olarak bu gerçeği de ben dile getireyim sevgili izleyiciler.
Evet.
Kapıdan girdim belediyenin. Ee, tabii bir gazeteci, araştırmacı gazeteci olarak da birkaç böyle e, yoklama yaptım çalışan arkadaşlardan nasıl e, Mehmet Başkan diye.
Hı hı. Evet.
Başkanım gece ikide gidiyormuşsunuz.
Evet, dün öyle yaptık. <laughs>
<laughs> Yani on beş günlük işte geçen bu süreçte seçimden sonra e, hemen düğmeye basmışsınız. Yani e, benim anladığım o Elbistan'ı işte daha iyi, daha iyi, daha iyi yapabilmek için e, son cümle olarak e, ne söylemek istersiniz?
Şunu söylemek istiyorum. E, vatandaşlarımızın huzuruna biz Cumhur İttifakı'nın adayı olarak çıktık. Efendim, omuzlarımızda Cumhurbaşkanımızın, e, Devlet Bahçeli, Genel Başkanımızın e, efendim bize olan güvenleriyle beraber bir sorumluluk vardı. E, onunla vatandaşımızın huzuruna çıktık. Vatandaşımıza kendimizi anlattık. E, partilerimizin politikalarını anlattık. Ne yapmak istediğimizi, hedeflerimizi anlattık. Ama seçimden Elbistan'ın belediye başkanı olarak çıktık. Dolayısıyla bu sefer e, bir omuzumuzda partilerimizin bize yüklediği yükler var. Diğer omuzumuzda da vatandaşın bize duyduğu güven var. Dolayısıyla biz onlara layık olabilmek için e, yani ikilere kadar da çalışmak zorunda olduğumuzu hissediyoruz. Çünkü artık Elbistan'da e, birikmiş sorunların vatandaş tahammül gösterme noktasını aştı. Bir an önce çözüm istiyor. Hedeflerin ulaşılmasını istiyor. Yaşanılabilir bir Elbistan'ı bir an önce istiyor. Dolayısıyla da biz vatandaşlarımıza bunu en kısa sürede nasıl temin ederiz? Onun arayışı içerisindeyiz. E, hükümetimizden sürekli destek gördük gerçekten. Hem kampanya boyunca Elbistan'a yaklaşık on milyon civarında Sayın Valimizin aracılığıyla bir bütçe aktarıldı. E, bekleyen yollarımız, grup yollarımız onlar hızla e, giderildi. Bu anlamda Sayın Valimizin de emeği çok büyüktür. Devletimizin buradaki efendim katkısı çok büyüktür. Hepsine şehrim ve vatandaşlarım adına müteşekkirim. Ama e, en büyük desteği de Bakanımız Sayın Mahir Ünal Beyefendi'den gördük. Çünkü e, bizi hiç ihmal etmedi gerçekten. Ne zaman ihtiyacımız olsa hemen yanı başımızdaydı. Hatta geçen bir anekdot anlatayım. E, çok duygulandığım için söyleyeceğim. Vatandaşımızın e, bir tanesi oy kullanmak için e, efendim dışarıdan geliyor.
Gelirken trafik kazası geçiriyor. Ancak bizim teşkilatımızın haberi olmuyor konudan. E, vatandaşımızın annesi konuyu e, Sayın Bakanımıza yazıyor cep telefonuna, WhatsApp'tan. Bakanımız hemen bize konuyu iletiyor. Biz o gün gittik. Kendisini ziyaret ettik. E, oradan da e, belki müsait olmaz diye ben Bakan Bey'e mesaj yazdım. Sayın Bakanım, biz şu anda ailemizin yanındayız. E, delikanlı hamdolsun iyileşmiş. Biz de ne yapabiliriz diye zaten aileyle konuşmuştuk. E, bakanımıza dedim ki eğer uygunsanız hani arayayım buradan, e, sizi görüştüreyim dedim. Kendisi görüşmüş e, efendim. E, ben şu anda M K Y K toplantısındayım dedi. Cumhurbaşkanımıza da konuyu söylemiş ve Cumhurbaşkanımızın selamını iletti orada. E, bu bizi duygulandırdı. Yani bir vatandaşımızın, e, kaza geçirmiş bir vatandaşımızın Elbistan'daki teşkilattan önce haberi olması, efendim onunla yakından ilgilenmesi, Cumhurbaşkanımızın selamını iletmesi, devlet olarak, parti olarak, belediye olarak ne yapabiliriz diye e, bu kadar yakından ilgilenmesi ve bizi bu konuda talimatlandırması duygu vericiydi gerçekten.
Gözlerinizden belli başkanım.
E, o, o bizi o bizi o bizi hakikaten çok etkiledi.
E, bunu anlatırken bile e, duygu yüklüsünüz.
E, Yani Cumhurbaşkanımızın da herhalde getirmek istediği nokta buydu. Yani vatandaşla siyasetçinin, belediyenin arasında herhangi bir engel kalmasın.
<laughs> Gönül belediyeci.
Vatandaşımız direkt ulaşabilsin, hizmet alabilsin. Ee, hani e, gözyaşlarını dökebileceği bir ortamda yaslanacak bir omuz olsun. Efendim mutlu gününde yanında olsun. Hizmete ihtiyacı olduğu zaman hizmet eden e, efendim e, belediye bulsun. Siyasetçiler bu anlamda çok daha yakınında dursun vatandaşın. Elbistan'da biz bunu herhalde bu kampanya sürecinde başardık. Bunu gördüm ben. Onun için de çok mutlu oldum. E, Bunu da ifade ederek bu duygu ve düşüncelerle hem şahsınızda Kanal Maraş'a teşekkür ediyorum. Hem de izleyicilerimize, değerli hemşehrilerime bize göstermiş oldukları teveccüh nedeniyle teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra biz onların sorumluluğunu alıp belediyemizi daha ileri noktalara, şehrimizi daha ileri noktalara götürmenin gayreti içinde olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle de tüm izleyicilerimize en kalbi şükranlarımı, saygılarımı ifade etmek istiyorum.
Biz de Kanal Maraş olarak sizlere e, başarılar diliyoruz başkanım.